Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Katibimin setresi uzun, eteği çamur. Katibimin setresi uzun, eteği çamur. Hanımlar Edirne'de marifetli mi marifetli, çantayı bile kendileri yapmışlar. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk ablacığım, ne yapıyorsun?
Gazeteden geri dönüşüm olarak sepet örüyorum.
Bildiğimiz gazete ha?
Evet, bildiğimiz gazete.
Adı ne abla?
Servin Geçkin.
Servin abla. Peki bu gazeteleri böyle yuvarladınız yuvarladınız, kendi kendine doluyor musunuz?
Bunları şişle sarıp şu hale getiriyoruz.
Ha.
Ondan sonra sepet örmeye başlıyoruz.
Ya kadının yapamayacağı şey var mı?
Kesinlikle yok.
Bildiğin gazeteyi almışlar, şişlemişler.
Yeter ki istesin. Evet.
Sonra
Sepet haline getiriyoruz işte.
nasıl yapıştırıyorsunuz peki? Bildiğiniz çamaşır mandalı.
Şöyle tutkalımız var.
Hı hı.
Tutkallarla yapıştırıp örüyoruz.
Yani ham hali şu mu oluyor Selvin abla? Ha bu. Onu öyle boyadınız mı?
Evet.
Aa, bu gazeteden.
Bu da gazeteden.
Gördüğünüz gibi hanımlar, evde gazeteleri boşu boşuna harcamıyorsunuz. Bildiğiniz şişleri alıyorsunuz. Devamını Selvin abla anlatsın, ben de öğreneyim. Nasıl yapıyoruz Selvin ablacığım?
Gazeteden küçük parçalar ayırıyoruz. Ondan sonra şişle sararak da yuvarlak rulo.
Bu bildiğimiz örgü şişi değil mi?
Evet, bildiğimiz örgü şişi. Sonra sepet örüyoruz bundan. Örmesi bitince tutkallayıp tekrar boya ve vernik yapıyoruz.
Peki bu mandallar olmasa ne yapacağız Selvin abla? <laughs>
<laughs> Bilmiyorum. O zaman gevşer. <laughs> Sıkı durması için mandalla sıkıştırıyoruz. Evet.
Aynen, bu mandallar ne çok iş görüyorlar.
Evet, aynen öyle.
Çamaşırı az, gazeteyi az, çantayı az.
Aynen. <laughs>
Başka ne işe yarıyor?
Evet. Bilmem.
Bir de ağzını mandalla derler ya, çok konuşma derler.
<laughs>
<laughs> Biz kadınlar çok konuşur muyuz Selvin abla?
Vallahi ben çok konuşurum.
Niye?
Konuşurum, seviyorum konuşmayı, konuşurum yani. Ben çok konuşurum.
Eyvah.
<laughs> Evet.
Peki Edirne'de kadınlar çok konuşur mu? Kadın her yerde kadındır desene Selvin abla ya.
Aynen öyle.
Kadının konuşmadığı yer var mı ya?
Yani, <laughs> evet.
Canı sıkılır konuşur, sinirlenir konuşur, mutlu olur konuşur.
Aynen öyle.
Vallahi iyi ki konuşuyoruz ya.
Aynen öyle.
Ağzı olan konuşsun.
Ha.
<laughs> Maşallah marifetlisiniz. Ablacığım sizin isminiz ne?
Hatice Özyıldırım.
Hatice abla sen ne yapıyorsun?
Ben geri dönüşüm malzemesinden sepet ve çantalar yapıyorum. Bunlar da geri dönüşüm malzemesi.
O gazete peki bu ne?
Plastik.
Nasıl plastik?
Bayağı geri dönüşüm plastik bunlar da.
Nereden buluyorsunuz bunları peki abla?
Satın alıyoruz.
Ay Hatice abla, bu tatillere giderken dünya paralar veriyoruz bu çantalara, biliyor musun?
Yani evet. Uygun, yani fiyatları uygun. Geri dönüşüm olması çok güzel.
Beni izleyen teyzelerim, ablalarım nasıl yapacak bunu?
Vallahi evde yapmak biraz zor açıkçası. Malzemeyi elde etmek biraz sorun.
Kesiyor musunuz böyle?
Atölye olması gerekiyor. Tabii ki hangi uzunlukta istiyorsak kesip yavaş yavaş örüyoruz.
Peki bu sapını nasıl yapıyoruz?
İçine altında aynı malzemeden koydum iki kat. Sonra üzerine dolayarak devam ediyoruz.
Çoluk çocuk var mı? Onlara yapıyor musunuz?
Çocuklarım yok maalesef evde. Gittiler.
<laughs> Herkes yolunu buldu gitti.
<laughs> Herkes yolunu buldu, mesleğini aldı.
Herkes taktı çantayı koluna gitti.
Evet, <laughs> ben de emekli öğretmenim.
<laughs> Ay ne güzel.
Uğraşıyorum, boş durmayı sevmiyorum.
Hı hı.
Üretmeyi seviyorum. Sürekli bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Burada arkadaşlarla birlikte bir şeyler yapıyoruz. Birbirimize bilmediklerimizi öğretiyoruz.
Oh, yani üretmek aslında güzel bir şey değil mi hocam?
Çok güzel tabii ki.
Buradan söylemek istedikleriniz var mı hocam?
Valla kadınlar aslında çok güçlü fakat bazı kadınlar çok gücünün farkında değil. Aslında birlik olunduğu zaman, beraber birlikte bir şeyler yapabildiğim zaman çok daha güçlü oluyoruz.
Herkes birbirine bir şeyler öğretiyor değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Yani siz bir meslek sahibisiniz aslında, emekli oldunuz ama yine de bir üretmek için, çalışmak için, sosyalleşmek için bir çabanız var.
Evet. Evet, evet, aynen öyle. Hı hı.
Bu ne kadar güzel ya. Vallahi hepimize ders olsun. Hocam ellerinize sağlık.
Sağ olun, çok teşekkürler.
O zaman buradan Edirneli hanımlara duyurulur. Onlar da gelsinler, katılsınlar değil mi?
Evet, evet, mutlaka katılsınlar.
O zaman ben size kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Ben taktım sepetleri koluma. Herkes kendi yoluna, ben de kendi yoluma gideyim. Yolumuz uzun. Öpüyoruz, görüşürüz. Burası Edirne Belediyesi Türk Kültürü El Sanatları Gelişim ve Üretim Merkezi. Burada hanımlar o kadar çok şeyler yapıyorlar ki bildiğiniz neye elimi atsam bu ne bu ne demekten, şaşkınlıktan, merakımdan gözlerimi alamıyorum. O kadar güzel ki. Selamlar.
Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Ya bu öncelikle isminizi öğrenebilir miyim?
Ümran Zahra.
Ümran Hanım ya ne kadar güzel, o kadar güzel ki hani bayrağımız ama bir sanatla ortaya konulmuş.
Aynen.
Bunu nasıl yapmışlar hanımlar?
Bildiğimiz biyografi çivilerinden oluşmakta. Özel bir ürün, özel bir tahtası, özel bir kumaşı mevcut.
Hı hı.
Yani bunun üzerine yapılıyor sadece.
Yani bildiğiniz çivilerle Türk bayrağı oluşturmuşlar hanımlar. Ne kadar güzel ya.
Evet, evet, evet.
Keşke böyle bir şey ben de yapabilsem. Vallahi ne güzel değil mi? Ne mutlu Türk'üm diyene.
Evet.
Gerçekten insan heyecanlanıyor. O zaman durmak yok. Yola devam. Biz çalışıyoruz.
Yola devam.
Çalışmaya devam. Hadi o zaman Edirne'de bakalım bizi neler bekliyor.
Devam.
Abi güzel Edirne, sende daha neleri var? O be güzel Edirne. Oh!
Bravo, bravo, bravo. Tavası var, ciğeri var, yanında da biberi var. Ah be güzel Edirne'm, sen de daha neleri var.
Abi sen Edirne'li misin?
Abi ben Edirneliyim, ben Türkiye'liyim. <laughs> Ben ciğerci gördüm de vallahi böyle ciğerci görmedim vallahi. Bahri abi.
Ya şimdi Edirne'desiniz bir defa.
Aynen.
Öncelikle onu söyleyelim ve de hoş geldiniz Edirne'ye.
Aynen. Hoş bulduk.
Şimdi Bahar Kapıda dediler bu programın ismini ama sen sanki yazı getirdin buraya. Yani bu bahar değil yaz geldi.
Bahar geldi abi.
Hadi bahar geldi senin dediğin olsun ama bizim kalbimize göre de tabii ki bir yaz getirdim, bir sıcaklık getirdim buraya.
Ay sağ ol abicim. Zaten Trakya'mız böyle güzel ya vallahi.
Bütün Türkiye'miz öyle ama. Tabii.
Aynen öyle. Ne yapıyorsun Bahri abicim burada?
Biz burada ciğer yapıyoruz. Edirne'nin meşhur tava ciğerini yapıyoruz.
Hı hı.
Bak şimdi ya şimdi hayatımızda eğlence olmadan olur mu?
Böyle eğlence, cümbüşlü, eğlenceli. Oh.
Hep ağlayacak halimiz yok ya.
Aynen.
Eğlence önemli yani insanların yüzünün gülmesi önemli.
Genelde burada insanlar da hep böyle değil mi Bahri abi?
Belki tabii yine ülkemizin her tarafı çok sıcakkanlı ama belki de ülkemizin en sıcakkanlı insanların olduğu yer.
Ya aynen.
Yani şöyle bir sokağa çıksanız böyle bütün herkese bir adres sorsanız dur be ya der götüreyim ben seni, hiç tarif etmez ama. Dur be ya götüreyim ben seni der. Tabii olacağı bu. Tabii.
Ya ne güzel, ülkemin her yeri güzel, her yeri keyifli.
Aynen öyle tabii.
Şimdi müziğimiz var en sevdiğim.
Evet.
Ciğerimiz var en sevdiğim.
Var. Of of of.
Peki Bahri abi, bu Edirne'nin ciğeri niye meşhur be ya?
Ya şimdi bu Edirne'nin ciğerini dünya duydu.
<laughs>
Bir uzay duymadı, onu bekliyoruz artık. İnşallah uzay da duyar da o da bir sinyal gönderir buraya. Ne yapıyoruz orada der. Yani şimdi Edirne'nin ciğeri neden meşhur?
Neden?
Edirne'nin ciğeri doğasından meşhur bir defa, hayvanlarından meşhur. Çünkü tabii ki bakın
Yemesinden içmesinden. Yiyen içen halinden belli oluyor.
dünyada bir ilin içerisinden 3 tane nehrin geçtiği bir
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.